Son dakika haberi. Hızlıca anlatıyorum. Barcelona Şampiyonlar Ligi'nde büyük bir adım attı. Dro ilk on birde, on yedi yaşında. Frenkie de Jong'un yerine. Hansi Flick'ten cesur karar. otuz saniyede bilmeniz gerekenler. La Masia ürünü. Pozisyon. Hücum orta saha. Pozisyon kanat. İspanya genç milli takımları, U on yedi dahil. Annesi Filipinli, babası Galiçyalı. Doğum, Nigran. iki bin yirmi ikide on dört yaşında Barça Akademisi'ne katıldı. Hızla yükseldi. Şimdi Şampiyonlar Ligi ilk on birinde neden o? Top sürme becerisi, çabuk ayakları, küçük boşlukta öldürücü pas, top sürme en belirgin yeteneği. Barça'nın ihtiyacı, hatları delen top taşıma ve son pas. Dro bunları sunuyor. Taraftarlar çok heyecanlı. Bu sezon kısa ama göz alıcı performanslar. Flick'e güven verdi. Yorum, daha on yedi yaşında. Yorum, parlama zamanı. Montjuic'te Real Sociedad maçı, ilk büyük şok. Haber, ilk on birde. Tepki, inanamadı. Sonra sakinleşti. İşini halletti. Bu gece taktiksel olarak nelere dikkat edeceğim? Hatlar arası konumu, boşluk alıyor mu? Baskı altındaki ilk dokunuş, kıvrılıp ileri oynayabilecek mi? Son vuruş, şut mu ara pası mı? Topsuz oyun, pres tetikleyicileri, geri koşular. Frenkie'nin yerini doldurmak büyük iş. Dro geçişleri hızlandırabilir, faul kazandırabilir. Santrafor ve bindirme yapan bekle bağlantı kurarsa, hızlı uyum, erken top dokunuşu beklenecek. İlk adam geçişi başarılı olursa oyun açılır. Yoksa basit pas, döndür, tekrar dene, zorlamasın. Bu gece başarı ölçütleri, iki üç hatları delen ilerleyici top taşıma, bir yüksek değerli gol pozisyonu, temiz savunma hareketleri. on yedi yaşında bunları yaparsan ilk on biri hak etmişsindir. La Masia üretmeye devam ediyor. Nigran'dan Avrupa sahnesine üç yılda yükseliş. Bu ilk başlangıç, son hali değil. Maç sonrası hızlı analiz, ne işe yaradı, ne yaramadı, Dro'nun yeri Frenkie döndüğünde neresi olacak? Eğer canlı izliyorsanız ilk on dakikasına dikkat. Hızlı güncelleme tamam. Genç Dro Fernández, Barça ilk on birinde, bakalım ne yapacak?